Şu dosyayı bir versene.
Selam beyler.
Komiserim.
Merhaba komiserim.
Ne haber Salih? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba komiserim.
Merhaba abi.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Hayırdır Devrem?
Biraz konuşalım Salih.
Buyurun oturun. Ya bu arada Zeynep'e kahrolduk. İsterseniz gönül koyun ama elim gitmedi telefona. Ne Murat'a ne size.
Dert etme Salih. Biliyoruz birbirimizi. Ee, kahve bulunur mu bu saatte?
Burası cinayet abicim. Kahvenin en kralı bizdedir, ayıptır söylemesi. Esra Kalaycı. yetmiş sekiz Kocaeli. Karışık bir iş. Böylesi her zaman çıkmaz.
İşi karıştıran ne?
Cesedi temizlemişler.
Temizlemek?
Mermi çekirdeği. Açıp almışlar. Balistikten anlayan biri yapar bunu. Biliyor çünkü. Silahın kaydı var. Öyle böyle silah değil hem. Kalın birine ait. Yoksa niye uğraşsın o kadar? Cesedi alıp denizin ortasına bıraksın.
Bir de şu plakasız sedan araba var. Cesedin bırakıldığı sahilde görülmüş. Tesadüf olduğunu düşünmüyoruz.
Şüphelendiğiniz birileri?
Yok. Sizin?
Davaya biz bakmıyoruz aslanım.
Ne bileyim, belki yardımınız dokunur. Mesela Esra Kalaycı cinayetine duyduğunuz bu yakın alakanın nereden geldiğiyle başlayabilirsiniz.
O kadını gördüm ben Salih.
Nerede? Ne zaman? Kiminle? Anladım. Söyleyemezsiniz. Peki bu cinayet?
Zeynep komiserin cinayetine bağlayabilir bizi.
Faili yakalandı diye duymuştum.
Orasını geç.
Kaplama mı?
Mümkün.
Benden ne istiyorsunuz?
Bu olayda birlikte hareket edelim. Ama el altından. Çaktın mı?
Rıza Baba işin içinde mi?
Elbette.
Tamam o zaman. Yarın sabah Esra'nın evini açtırıyoruz. İsterseniz bir göz atın siz de.
Sağ ol Salih. Bu kıyağını unutmayacağız.
Bir kahve daha içer miyiz? Kadın iş mimar. Freelance çalışıyormuş.
Türkçe konuş lan. Neymiş freelance?
Sürekli iş bağlantısı yok yani. Ailesinden bir tek annesi var. O da Avustralya'da yaşıyor. Eski kocasıyla yıllardır görüşmediğini tespit ettik.
Yani tam cinayetlik vatandaş profili. Öldür gitsin. Arayanı soranı yok cinsten.
Maalesef.
Telefon kayıtları.
Cep telefonu kayıp. Kadını denize atanlar telefonu da kaybetmişler. Belli. Operatörden kayıtları istettik, bekliyoruz. Kimler attıysa telefonu da yok etmişler.
İçerisi hazır abi.
Kan izleri. Her taraf kan.
Birileri dolaşmış burada.
Adamlar yalnız cesedi temizlememişler usta, evi de.
Salih parmak izleri.
Arkadaşlar devam edecek.